Yeniden merhaba, ben Aslıhan. İngilizce şarkıları incelemeye devam ediyorum. Bu videoda Imagine Dragons'tan Believer şarkısını inceleyeceğim. Ki bu şarkıyı anket yaptım, sizler istediniz. O zaman let's go.
First things first, I'ma say all the words inside my head.
Evet. First things first. Öncelikle first things first. Burada bize bir liste yapacağını anlıyoruz aslında. Birçok şey sayacak. Ama diyor her şeyden önce öncelikli olarak şu. Neyse artık söyleyecek. First things first anlamı bu. I must say all the words inside my head. I'm like I'm going to, I'm gonna gibi yani. I'm gonna'nın iyice kısa yazımı. I'm gonna zaten I'm going to'nun kısa yazımı. Yapacağım, edeceğim, ne yapacağım? Say, söyleyeceğim. Neyi? All the words inside my head. Kafamın içindeki tüm kelimeleri, yani kafamdaki her şeyi demek istiyor aslında. Kafamdaki her şeyi söyleyeceğim. Devam.
I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh.
I'm fired up and tired of. Şimdi fired up olmak biraz daha böyle bir şey hakkında çok böyle dolu, heyecanlı, tutkulu, enerji, artık böyle yani ateşlenmiş olmak. Zaten belli ediyor kendini yani. Çok heyecanlı ve tutkulu ve dolu olmak bir konuda. Tired of da böyle bıkmış olmak, bıkkın olmak. Hani tired ve yorgun anlamı var ya. Tired of da bıkmış, yoruldum artık bundan, bıktım artık bundan. Neyden? Tired of the way things have been. Things have been yani hayattaki things dediği all the things in life yani. Hayattaki her şeyin bu şeklinden, bu oluş yolundan, yani gidişatından diyelim. Hayatın bu gidişatından veya işlerin bu işleyişinden, bu gidişatından bıktım diyor.
Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be.
Orada bir duralım. Second thing second dedim ya bir liste gibi gelecek diye. Sıra geldi ikinci konuya diyor. Second thing second. Gelelim ikinci konuya. Don't you tell me what you think that I can be. Don't you tell me. Bana söyleme. Aslında böyle bir şeye böyle don't you böyle eklediğim mesela don't da diyebilirdi ama don't you diyerek söylemesi biraz daha uyarı anlamı taşıyor. Mesela don't tell me, bana söyleme diyebilirdi ama don't you tell me, yani bana söylemeye cüret etme gibi bir anlamda katıyor. Neyi? What you think that I can be. Sen düşünüyorsun neyi? Benim ne olabileceğimi. Yani bana ne olabileceğimi düşündüğünü söyleme. Yani sen bir şeyler düşünüyorsun. Benim şu olabileceğimi, benim bu olabileceğimi, benim aklımda bir şeyler düşünüyorsun. Benim ne olabileceğimi düşünüyorsun, tasarlıyorsun. Sonra gelip bana bunu anlatıyorsun. Bana işte sen şu olabilirsin, sen şöyle olamazsın, böylesin, böylesin. Gelip de bana ne olup ne olamayacağımı gelip de bana söylemeye sakın cüret etme diyor. Devam.
I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh.
I'm the one at the sail. I have the control diyor aslında burada. Tam İngilizceden İngilizceye çevirirsek. Sail böyle yelken, yelkenli anlamı falan var da. Yelkendeki benim. Yani nasıl diyeyim? Bu geminin kaptanı benim aslında. Gemi lafı geçmese de anlamsal olarak baktığımızda yani I have the control. Bu geminin, bu yelkeninin kaptanı benim. Dümendeki benim. I'm the master of my sea. Böyle master hani bir şeyin uzmanı, hakim kişisidir ya. Bu denizin, yani benim denizimin, hatta my sea diyor. Benim denizimin hakimi de benim diyor. I am the master of my sea. Benim denizimin hakimi, ustası da benim diyor. Belki de işte hani kendi hayatını kastediyor burada. Hayatımın kontrolünde olan benim. Ne yapıp ne yapacağımı bilemeyen benim. Bilen benim. Gibi.
I was broken from a young age, taking my soak into the masses.
Geldik hızlı kısımlara. I was broken from a young age. From a young age burada anlaması kolay olan kısım. Küçük yaştan itibaren. From a young age. Küçük yaştan itibaren birçok işte kırgınlıklar yaşadım, üzücü şeyler yaşadım. Ya da işte mesela bir şeyin bozuk olması, bir eşyanın falan bozuk olmasına da broken deniyor. Arızalı, bozuk, defolu gibi. Hani ben küçüklüğümden beri böyleyim, bozuğum bir şey de olabilir. Ama ya da hani gerçekten heartbroken anlamında da hani hep bir kırgın, üzgün, yıkık, yıkığım ben zaten hep gibi bir şey de olabilir. İkisinden biri. Ha sonra da ne diyor? Taking my sulking to the masses. Tabii birçok böyle kafiye oluşturacak detaylar yapmaya çalışmış. Ama anlamlı da oldukça. Yani böyle sulking, üzgün, somurtan, böyle extremely sad ve bu konuda bir şey yapamadan böyle depressed bir şekilde, depresif bir şekilde böyle oturup yuvarlanıp hani böyle somurtup öyle bir halde olursunuz ya, işte o sulking oluyor. Bunu da masses, mass böyle kitle demek, kitleler demek. Burada da yani people demek istiyor masses dediği. O yüzden diyor bu üzgün hallerimi de, bu depresif hallerimi de diyor tüm insanlığa gösterdim. Taking my sulking to the masses. Böyle bir anlam katıyor. Devam.
Writing my poems for the few that look at me, took to me, shook at me, feeling me.
Duralım. Writing my poems for the few. Poem şiir demek. Poet şair demek. Writing my poems for the few. Few böyle azın, yani az sayıda demek ya few. Onu bilirsiniz belki normal İngilizce, genel İngilizce'de öğrenirken az sayıdaki şeylere few deniyor ya. Burada da aslında few people, yani azınlık, az insan, az bir grup insan, azınlık demek aslında buradaki few. Ben şiirlerimi diyor azınlık için yazdım diyor ki o azınlık da neymiş? That looked at me, that look at me took to me. Şimdi tek tek gidelim. Bana bakan, took to me, beni kabullenen, seven ve Kendine böyle alan, kabullenen diyelim. Shook to me. Shook böyle shake his head veya işte aynen shake'in past tense'i shook olduğu için bana kafa sallayan, ondan sonra belki böyle şarkılarına eşlik ederken olabilir. Ya da bir şeyi onaylarken, reddederken de kafa sallıyoruz. O tarz şeylerde de olabilir. Ve feeling me. Bu basit olan. Hisseden, anlayan. İki anlamda da kullanılan. Normal feel, hani hissetmek anlamı da var ama I feel you, seni anlıyorum anlamı da var. O yüzden hani anlamak veya hissetmek anlamında da olabilir. Bana bakan, beni kabullenen, bana kafa sallayan ve beni hisseden, anlayan azınlığa yazdım şiirlerimi ben diyor. Wow diyoruz ve devam ediyoruz.
Singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins.
Duralım yine. Singing from heartache. Heart, kalp, ache, ağrı. Heartache, kalp ağrısı. From the pain. Pain, acı. Değil mi? Acı. Şarkıda bolca geçecek de o yüzden gülümsedim. Kalp ağrısından ve acıdan, şarkılarımı kalp ağrısından ve acıdan söylüyorum. Taking my message from the veins. Vein damar demek. Buradaki mesajı da diyor damardan alıyorum. <laughs> Damardan mesajları alıyorum diyor. Peki devam.
Speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the.
Duralım orada. Bu arada bu videoları sevdiğinizi söylüyorsunuz. Yorumlarda istediğiniz şarkıları yapıyorum. Ama gel, gel gör ki abonelik sayısı çok düşük. İzleyenlerin çoğu abone değil. İzleyip geçmiş. Gözyaşım pıt. Beni üzdünüz. <laughs> Abone olmayı unutmayın. En can alıcı yerinde durdum yalnız, farkındayım. Ne demiştim? Speaking my lesson from the brain. Anlatacağım dersi veya işte kıssayı, hani kıssadan hissederler ya, anlatacağım o dersi veya bir hayata dair bir kıssayı beynimden anlatıyorum diyor ama bu yani tecrübeden demek, yani kendi yaşadığım şeylerden demek istiyor da olabilir. Kendi tecrübemden, yaşadıklarımdan, beynimden anlatıyorum. Uydurmuyorum olabilir. Seeing the beauty through the. Seeing görmek biliyorsunuz. Beauty güzellik. Through böyle içinden, içerisinden. Neyin içerisinden? Yani güzelliği bir şeyin içerisinden görüyorum diyor. Ben güzelliği diyor, hayattaki o güzellik algım, güzelliği, güzel şeyleri bir şeyin içinden bakarak görürüm ama ne? O da zaten nakaratın ta kendisinde geliyor. Pain. You made me a believer. Acı. Beni inanan biri yaptın.
İnanan biri. Ben buna inanan demeyi tercih edeceğim çünkü yani bunun dini bir anlamı olmak zorunda değil ki, olabilir. Hani bir şekilde bir tanrı varlığına ve işte dini bir şeye inanan anlamında yine inançlı biri yaptığında demek istiyor olabilir ama ya inanmak daha genel bir şey olduğu için ben onu kullanmak istiyorum. Yani inanan biri mesela ümit var, yani ümit dolu, geleceğe, her şeyin iyi olacağına inanan biri de olmuş olabilir yani. O inanmak birçok şey kastedebilir. Dolayısıyla beni inanan biri yaptın, yani dini olarak inançlı yaptın olabileceği gibi ümit var biri yaptın gibi <laughs> bir şey de olabilir yani. <laughs> Devam. Yine pain, yine acı. Sen diyor. You break me down, you build me up. Beni yıkarsın ve beni yeniden inşa edersin. Beni yıktın ve inşa ettin. Yeniden yeniden diyor. Beni yıkarsın ve yeniden inşa edersin. Mesela break something down, like yıkmak. Build up da inşa etmek. Dolayısıyla beni hem yıktın hem de yeniden inşa ettin diyor. Ve sonra yine believer, believer, inanan, inanan diye devam ediyor. Başka?
Let the bullets fly, let them rain.
Yine acıya sesleniyor. Let the bullets fly. Mermilerin uçmasına izin ver. Bullet mermi ya. Let izin ver. The bullets fly. Mermilerin uçmasına izin ver. Let them rain. Bırak yağsınlar diyor. İşte let hani bırakmak, izin vermek ya. Mesela let me go. Bırak gideyim. Gitmeme izin ver. Oradaki let yani o bırak, izin ver anlamında. Mermilerin uçmasına izin ver ve aynı zamanda bırak yağsınlar. Let them rain diyor ve bir şey daha ekliyor bitirmeden. My life, my love, my drive. Hayatım. Benim hayatım, life. My love, sevgim. My drive, benim motivasyonum. Aslında drive bir şeye böyle güdülenmek, yani bir şey güdüsü senin o konudaki drive'ındır. Ama hani burada motivasyon olarak algılıyorum ben bunu. Bir şeye olan motivasyonum diyelim. Evet. Hayatım, sevgim ve motivasyonum nereden geliyor? It came from nokta nokta nokta, bir şeyden geliyor. Nereden? Sonra zaten onu yapıştırıyor. Pain diye. Acıdan geliyor diyor. Benim bütün bu hayatım, sevgim ve tüm bu bir şeyleri yapma motivasyonum acıdan gelir diyor. Şimdi devam.
Third things third, Send a prayer to the ones up above.
Third things third. Third things third, artık anladınız bu işi. Hani first things first, second things second, third things third saymaya devam ediyor. Üçüncü olarak diyor. Üçüncü olarak send a prayer to the ones up above. Prayer, dua. Send yollamak. The ones up above, yukarıdakilere. <laughs> Yukarıda olanlar. The ones up above, above yukarısı ya. Yukarıda olanlara bir dua yolla. Send a prayer. Tabii böyle yapıyorum da onlar böyle falan yapıyor. Neyse, dine göre değişir. Yukarıdakilere bir dua yolla. Bir şey daha ekleyecek.
All the hate that you've heard has turned your spirit to a dove. Oh,
All the hate that you've heard, duyduğun tüm nefret, duyduğun tüm bu nefret, spirit ruh demek. Dove da güvercin. Dove marka sabun var ya, güvercin. Böyle ufak bir güvercin sembolü de var sanki orada, yanlış hatırlamıyorsam. Neyse, hatırlayın diye ipuçları. Dove güvercin dediğim gibi, spirit ruh. Turn into, like turn to bir şeyi bir şeye dönüştürmek. Bütün duyduğum bu nefret diyor ruhunu bir güvercine çevirdi, bir güvercine dönüştürdü diyor.
your spirit up above. Oh,
Your spirit up above. İşte ruhunu bir güvercine çevirdi ve ruhun yükseldi, ruhun havalandı gibi bir anlam katmış. Hızlanacağız şimdi. Hazır mısınız?
I was choking in the crowd, building my rain up in the cloud, falling like ashes to the ground.
Duralım. I was choking in the crowd. Crowd böyle kalabalık. Mesela crowded da kalabalık olması sıfat hali bir şeyin. Crowd isim olarak yani o insan kalabalığının şey adı yani. Crowd. This is a, oh, there's a big crowd falan gibi. Şurada büyük bir insan kalabalığı var gibisinden. Crowd kalabalık. Choke boğulmak. Like I'm choking. Bir şey boğazına takıldı. Yani choking. Öksürdün, kaldım böyle. I'm choking yani boğuluyorum. He's choking. Hatta kolyeler var. Choker deniyor galiba onlara, değil mi? Şöyle takılıyor tam böyle boynuna. Boyun kelepçesi gibi. Choker hani boğulmaktan yine akılda kalsın diye yapıyorum bütün bunları. Kalabalığın içinde boğuluyordum diyor. I was choking in the crowd diyor. Sonra ne diyor? Living my brain up in the cloud. Live, live yaşamak biliyorsunuz. Living my brain up in the cloud. Cloud bulut demek. Yukarıda bulutların üstünde beynim yani beynimdekileri demek istiyor. Beynimdekileri yukarıda bulutların üstünde yaşattım aslında. Beynimde ne varsa artık düşüncelerini, hayallerini, doğru bulduğu şeyleri Up in the clouds, yukarıda bulutların arasında yaşattım diyor beynimdeki her şeyi. Ve sonra ne ekliyor? Falling like ashes to the ground. Ground yer, zemin. Hatta asansörlerde ground floor, zemin kat falan denir ya böyle. Ground yer demiştik. Ash kül. Ashes, like ashes, küller gibi. Fall zaten düşmek. Falling like ashes to the ground. Küller gibi yere düştüm, düşüyordum diyor. Ve sonra ne ekliyor?
Hoping my feelings, they would drown, but they never did, ever lived, ebbing and flowing, inhibited, limited, till it broke open and
Evet, bir sürü şey söyledi. Neler söyledi? Hoping my feelings they would drown. They dediği my feelings'i kastediyor hala. Duygularımın, hislerimin drown, boğulmak ama bu nasıl? Böyle suda boğulmak gibi yani. Suda boğulmak anlamında boğulma. Drown deniyor. Duygularımın boğulmasını diliyordum. I was hoping for that yani. Hoping my feelings they would drown. Duygularımın boğulmasını diliyordum. But they never did. Ama asla bu olmadı. Ever lived, onlar hep yaşadılar. Ebbing and flowing. Şimdi bir şeyin ebbing and flowing olması, bu değişik bir deyim olmuş olabilir. Gel git yaşaması. Deniz suyu da böyle gel git olur ya. Onun gibi aslında tam anlamıyla bir şeyin inişli çıkışlı olması, gel git yaşaması. Mesela some feelings ebbs and flows. İşte bazı hisler, bazı duygular gelir ve gider. Böyle şeyler kullanılabiliyor. Ebbing and flowing, gelip giden, gel git yaşatan şeylerdir. Dolayısıyla diyor bu boğulmasını, boğulup gitmesini istediğim hislerim diyor. Yani hiçbir zaman olmadı. Boğulmadılar. Hep bir gelip gittiler diyor. Ve inhibited, limited. Inhibited engellenmiş, engellenmiş, engellendiler diyor onlar. Inhibited. Limited kısıtlandılar diyor. Limit, hatta bir şey Türkçe'ye de geçti artık. Bir şey limiti. Bir şeyin kısıtı aslında, sınırı değil mi? Limited kısıtlandılar. Inhibited engellendiler. Till, until, kısa yazımı aslında ve kısa söylenimi. Until ne demekti? E kadar. Ne zamana kadar? It broke open. Böyle patlatıp açmak yani. And it rained down. Yağmur gibi yağana kadar. Ta ki açılıp yağmur gibi yağana kadar diyor. Ve sonra neyle bu şeyi tamamlıyor?
it rained down like.
Diye gidiyor. Ve sonra pain dedikten sonra klasik işte nakarata giriyor. O nakaratı da uzun uzun tekrar yapıyor. Gelelim mi bu listenin sonuna artık? Son yapacağı uyarıya geliyorum.
Last things last, by the grace of the fire and the flame.
Last things last. Artık listenin sonuna geldi. Son olarak diyor. Son olarak ise last things last. Son olarak ise ne diyecek bize? Fire, ateş, flame, alev. Ateşin ve alevlerin zerafetiyle, grace, zarafetiyle ne olacakmış?
You're the face of the future, the blood in my veins. Oh, ooh.
Siz diyor, you, ben buradaki you'yu sen değil siz olarak düşünüyorum. Çünkü bu cümleyi direkt fanlarına hitap ederek söylediğini düşünüyorum. Dolayısıyla siz geleceğin yüzüsünüz. You are the face of the future. Future, gelecek, face, yüz zaten. Siz geleceğin yüzüsünüz. Damarlarımdaki kanımsınız diyor. Blood in my veins. Damarlarımdaki kan sizsiniz. Yani bu fanlarına aslında bir güvenme ve böyle bir şey atfettiğini düşünüyorum burada. Sonra tekrarlıyor the blood in my veins diye ve ne yapıyor? Tekrar nakaratı yapıştırıyor. Böylelikle şarkının sonuna geldik. Nasıl bitiriyor bir de ona bakalım. Evet, Imagine Dragons harikası bir şarkı sonuna geldik. Genel olarak bu hayatındaki acıda anlam bulan bir insanın hikayesi. Bilemiyoruz bu otobiyografik bir şey mi yani kendine dair mi yazdı, ekipteki birine dair mi yazdı yoksa imaginary bir şey mi? Ama çok duygular var şarkıda. Dolayısıyla daha böyle kişisel bir şey olduğunu hissedebiliyoruz. Dolayısıyla şarkı hayatında böyle büyük acılar yaşamış ama bu deneyimlerle de kendisine çok fazla şey katmış, çok önemli şeyler katmış bir insanın anlatımı aslında. Eğer bu video ve buna benzer videolarımı sevdiyseniz devamının gelmesi için ve takipte kalabilmek için abone olmayı unutmayın. Bye.